Evet. Evet, şuradaki örneğe bakarsak bu elemanın flu, gribi var. Üşüyor, cold hissediyor kendini. Hot water bottle'a ihtiyacı var. What's the matter with you diye başlayacak diyalog. I have the flu, gribim diyor. I feel cold, soğuk hissediyorum, üşüyorum yani. I need a hot water bottle. İhtiyacı olan şey bu. Here you are, buyur diye verecek ve thanks diyecek. Siz bunu yazın. Daha sonra ben bu diyaloğu şuraya çekiyorum. İkincisi için değiştiriyorum. Şimdi bu seferki problem ne? What's the matter with you? Soru aynı kalacak. The flu problemimiz değişecek. The flu yerine ne yazacağız? Bu sefer stomachache. Stomachache. Nasıl hissediyor? I feel cold değil, bu sefer terrible hissediyor. Bu cold yerine terrible yazacağız. Seçebilirsek. Ay. Evet. I feel terrible. I need a hot water bottle. Bu sefer ihtiyacımız olan şey hot water bottle değil. Lemon and mint tea. I need a lemon. Şöyle sileyim. Lemon and mint tea. Aynı şekilde bu diyaloğu durdurup yazdıktan sonra hoppa, geri alamıyor muyuz? Baştan yazalım. Diyaloğu şunun için yazalım. Biraz uzun sürecek. O yüzden bekletelim biraz. Nasıl durduracağız kaydı? Devam edelim. Sizin yazılı duruyor. Ben aklımdan söylemeye çalışayım. What's the matter with you diye gelip soracak arkadaşı. O da diyecek ki problemini I have cut on my finger şeklinde söyleyecek. I feel, hissediyorum. Nasıl hissediyorum? I feel bad. Kötü hissediyorum. Ondan sonra da ihtiyacı olan şeyi söyleyecek. I need a plaster. Ondan sonra arkadaşı ona yara bandını getirecek. Here you are diyecek. O da diyecek ki thanks. Evet. Listening'i yaptık. Şarkıyı dinledik. Hızlıca şu should'lara bak. Working groups. Gene gruplar halinde çalışıyoruz. What shouldn't we do to stay healthy? Stay kalmak demekti. Stay in bed'den hatırlayacaksınız. Ki burada da vardır bir go to bed late değil.
Neyse, stay in bed, yatakta kalmak. Stay healthy. Health sağlık demekti. Healthy sağlıklı. Stay healthy ise sağlıklı kalmak. To stay healthy, sağlıklı kalmak için. What should, meli, malı. Bu da yapmamamız gereken şeyler için kullanılan shouldn't, yapmamalıyız. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız sağlıklı kalmak için? You can use the ideas below. Aşağıdaki fikirleri kullanabilirsiniz. Aşağıdaki below. Wash our hands. Yani elimizi yıkamak. Elimizi yıkamalı mıyız sağlıklı olmak için? Evet, yıkamalıyız. Bunu burada örnek vermiş zaten. We should wash our hands. Ellerimizi yıkamalıyız. Bir tane de shouldn't örnek vermiş. O da şu ikincisi. We shouldn't drink cola. Kola içmemeliyiz. Eat fruit and vegetables. Yemek, meyve ve sebze yemek. Yemeli miyiz, yememeli miyiz? Tabii ki yemeliyiz. Yazayım. Vegetables. Tamam. Sonraki eat lots of sweets. Sweets tatlı demek. Tabii ki yememeliyiz. We shouldn't yazdık bu yüzden. Tabii ki bir L eksik olmuş. We shouldn't eat lots of sweets. Çok tatlı yememeliyiz. Brush our teeth. Sağlıklı olmak için dişlerimizi fırçalamalı mıyız? Evet, fırçalamalıyız. We should brush our teeth. Bu arada teeth, tooth'un çoğulu. İki O ile yazıldığı zaman bir diş, böyle olduğu zaman dişler anlamına geliyor. Hatırlatayım. Buradan sonrasını should, shouldn't şeklinde söyleyeceğim sadece. Başına ne yazacağız bunun? We should drink water and fruit juice. Su veya meyve suyu. Fruit juice meyve suyu oluyor. Fruit meyve. We should drink water and fruit juice. We should have breakfast every morning. Her sabah kahvaltı yapmalıyız. Evet, sağlığımız için çok önemli. Kahvaltıyı atlamamalıyız gerçekten. We shouldn't go to bed late. We shouldn't go to bed late. Yatağa geç gitmemeliyiz. Yani erken yatmalıyız. Geç yatmamalıyız tabii bizim söylediğimiz şekliyle. We shouldn't go to bed late. We shouldn't play outside on cold days diyor ama ben buna da çok katılmıyorum. Yani çocuklar soğuk günlerde bazen dışarıda oynayabilirler ama kitabın bizden istediği cevap herhalde we should not play outside on cold days. Devam edeceğiz.